2020 yılı acısıyla tatlısıyla
AK Parti Adıyaman Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, 2020 yılının önemli gelişmeleri üzerine değerlendirmelerde bulundu.
2020 yılı ciddi anlamda bütün dünyada
Başkan Alkayış, doğal afetler, depremler, savaşların yanında bir de pandemiyle mücadele edildiğinin altını çizdi.
2020 yılı acısıyla tatlısıyla artık geride kalıyor. Gönül isterdi ki tatlı olan kısım daha fazla olsun demek isterdik ama maalesef 2020 yılı ciddi anlamda bütün dünyada insanların sıkıntı yaşadığı bir yıl olarak geride kaldı. Doğal afetler, depremler, dünyanın belli noktalarında süren savaşlar, çatışmalar ve en sonunda da Covid-19 vesilesiyle pandemi salgını, pandemi dönemi insanları bütün dünyada hem maddi açıdan hem de sağlık açısından ciddi sıkıntılara gerçekten sevk etti. Bu küresel kriz ve küresel Covid-19 salgınına rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanımızın başkanlığında, önderliğinde bir yandan halkımızın ekmeği küçülmesin, tezgahı dağılmasın, diğer yandan da halkımızın sağlığı, sıhhati gerçekten esenlik içerisinde bulunsun diye ciddi tedbirler alındı.
Alkayış, merkez ilçe olarak 7. olan kongreyi gerçekleştirdiklerini vurgularken ayrıca üyelere pandemiden korunma adına uyarıda bulunduklarını ve sorunları yetkililere aktardıklarını belirtti.
Bütün dünya da bunu takdir etti. Hem sağlık altyapısıyla hem de Covid-19'la mücadele noktasında Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti gerçekten güzel bir icraat ortaya koydu. Bunlar da aynen devam ediyor. Gelişmiş Avrupa, Batı ülkelerinin bu süreçte sınıfta kaldığı, kendi vatandaşını kaderine terk ettiği bir ortamda Türkiye Cumhuriyeti Devleti başta bu test olma noktasında, ondan sonra tedavi noktasında bütün imkanlarını seferber etti ve gerçekten dünyanın takdirini kazandı. Bu vesileyle biz Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanımıza ve sağlık çalışanlarımıza hakikaten teşekkür ediyoruz. Yine bu süreçte bu kadar sıkıntılı, dünyanın sıkıntılar yaşadığı bir ortamda Türkiye Cumhuriyeti Devleti Akdeniz'de petrol aramalarına ve doğal gaz aramalarına devam ediyor. Yine Karadeniz'de petrol aramasına, doğal gaz aramasına devam ediyor ve dünyanın birçok noktasında Libya'da, Irak'ta, Suriye'de, Azerbaycan'da Balkanlarda ecdadımızdan aldığımız o güzellikleri buradaki mazlum halka ulaştırmak için devletçe ciddi bir seferberlik ortaya konuldu. Bu da dünyanın takdirini kazandı. Biz AK Parti merkez ilçe olarak geçtiğimiz yıl içerisinde ciddi bir faaliyet içerisinde olduk. Öncelikle 7. olağan kongremizi yaptık, yönetimimizi yeniledik. Yönetimimizin yenilenmesiyle beraber 2023 hedeflerine daha yakınız ve 2023 hedeflerini tutturmak için yenilenen yönetimimizle ciddi anlamda bir gayret, bir sirkülasyon, bir heyecan geldi. Bunu da hep beraber yaşıyoruz. Yine pandemi sürecinin olmasıyla beraber önce 65 yaş ve üstü, daha sonra 33 bin bütün üyelerimize tek tek ulaştık. Maske, mesafe ve hijyen noktasında ikazlarımızı yaptık ve hemşerilerimizin, üyelerimizin taleplerini, isteklerini de yetkililere ulaştırdık.